Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Mustafa'ya böyle bir sürpriz hazırladım. Şimdi Mustafa'yı çağıracağım. Bakalım şaşıracak mı? Mustafa! Mustafa!
Efendim.
Gel anneciğim. Bak buraya sana bir sürpriz hazırladım. Sence ne, tahmin et, açma.
Oyuncak aldım.
Hayır.
Bilmiyorum.
Hadi aç bakalım. 1, 2, 3. Mustafa gördün mü?
Wow.
Bunlar senin bebeklik eşyaların. Hadi bir bak bakalım neler varmış. Mustafa'nın masal anlatan böyle bir kuzusu vardı. Hala oynuyor.
Aa, pili bitti.
Evet, onun pili bitmiş. Kenara koy anneciğim. Daha neler var neler.
Uy, kayo.
Kayısı var. Ay Mustafa, ben en çok şunları seviyorum. Minicik ayaklarına bak Mustafa, bunlar senin ilk ayakkabıların. Mustafa onlar sana olmaz ki artık anneciğim.
Anne olur ya.
Çok komiksin Mustafa, senin ayağın kocaman oldu artık. Baksana olmuyor.
Anne çok güzelmiş bu.
<laughs> Senin ilk ayakkabın o.
Ay.
Işıklıydı ama bozuldu.
He.
Gördün mü? Olmadı ayağına minicik. Elini koy bakalım ayakkabının üzerine.
Ha.
Vay, bir tane elin bile kal.
Resmen elim kadar.
Evet. Gördün mü?
Elimden bile küçük resmen.
Koy bakalım başka neler. O da bebeklik oyuncağı Mustafa'nın.
Oo, telefon.
Mustafa bu senin.
Bir, bir.
Bak bak. Bu senin ilk şapkandı.
Olur ya bu.
<laughs> Olmaz Mustafa. Çok komik olursun. <laughs> Mustafa olmaz. Bu da senin ilk giydiğin takımındı Mustafa'cığım. Bak böyle.
Bunları giyeceğim ben.
Gördün mü? Mustafa olmaz o sana, olmaz.
Ama ayağım içine giriyor.
<laughs>
Aa,
Oldu mu?
oldu.
<laughs> Mustafa olur mu? Orası ayak kısmı nerede kaldı? Mustafa olmaz. Çok komik oldun Mustafa.
Anne şunları da giyeyim ben.
<laughs> Mustafa bebeklik eşyalarının içine sığmaya çalışıyor. Çok komik. Hadi bak daha neler var neler. Bunlar böyle bebeklik arabaları.
Aa, bir sürü var.
Gel bak daha neler var. Bunu 1 yaşında giymiştin Mustafa. Çok güzel bir bak.
Bir yaşında mı?
Evet.
Aa, bunda fotoğrafım var. İlk anlatma gittiğini.
Evet.
Orada bir yaşında mıydı?
Orada biraz daha büyüktün. 1 yaşında aldık ama sen küçüktün ya. Daha fazla giydin onları. O da takımı.
Bak bu olur işte.
Olmaz Mustafa. Yırtılır anneciğim, olmaz.
Ya yırtılır.
<laughs>
Yırtılırsa ağlarım. Bebek değil.
Bunlar bizim hatıralarımız değil mi anneciğim?
Başka ne varmış? Gel. Mustafa, bu da senin bir yaş, 1,5 yaşında falan giymiştin takımın bak.
Tek bir kere mi giydim?
Yok canım, daha fazla giydin ama. O da olmaz sana. Kafan kocaman oldu Mustafa, geçmez ki.
Çok güzel. Aa, bunu kaç yaşında giydim?
Onu da küçükken giydin. 2 yaşında falandın onu giydiğinde. Onu da anneanne örmüştü sana.
Anne çok fark yok mu? Çok fark yok.
<laughs> Çok fark yok mu Mustafa? O sana olur mu?
El abla yardım etsene. Giyemezsin ki onu. Ya.
O sana olmaz anneciğim.
Anne ben de böyle gezermişim yorumda.
Hadi çıkart, başka neler var? Mustafa gözünü kapat, şimdi sana şaşıracağım bir şey göstereceğim.
Kolumda kaldı. Kolumda kaldı.
Ters çıkart, ben düzeltirim. Evet. Şimdi gözünü kapat, sana şaşıracağım bir şey göstereceğim. Bu da Ecrin ablanındı. Bak bakalım Ecrin ablan onun içinde nasıl sığmış, değil mi?
Ve?
O da Ecrin ablanın bebeklik takımı.
Ben bile daha büyükmüşüm.
<laughs> Evet, Ecrin ablan senden küçük doğdu.
Buna ben. Aa.
Evet, başka neler var? Bu da o takımının.
Benim mi?
<laughs>
Yani minnacıkmışım ya.
Evet ya, çok küçücüktün. Bu da senin ilk çorabın, minicik.
Ay, cidden mi?
Evet.
Ay.
Eline oldu ama bak.
Anne çok zor oldu.
Evet, başka burada küçük bir suluğu var Mustafa'nın, bebeklik. Bu da Mustafa'nın ilk kundağı, battaniyesi yani.
Bunda?
Aç bakalım.
Bak bu oldu işte.
<laughs> Evet, onunla bazen yatıyor Mustafa üstünü örtüp. Evet, Mustafa uyudu.
Yorgun olduğumda üstümü örtüyorum.
O da Mustafa'nın uyku tulumu.
Ay. Ya anne bir tane daha alsak.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, Mustafa kocaman olmuş. Böyle hatıralara bakınca birazcık duygulanıyoruz, değil mi anneciğim?
Evet ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Mustafa duygulandı, ağlayacak galiba.